Efendim herkese merhabalar. Bugün on Aralık Çarşamba, Türkiye ve dünyada gelişen önemli olayların perde arkasındaki yaşananları sizlere paylaşacağız. Paylaştığımız haberlerin e, hiçbirisinin Türk medyasında yer almadığını biliyorsunuz. Türk medyası e, adı medya ama e, sadece siyasal bülten veya taraf tuttukları siyasilerin, ekonomik yapıların bültenleri gibi davranıyorlar. O yüzden dünyadaki gelişmelerden uzak duruyorlar. Bu da bir tercih. Bu tercihleri kendilerine. Evet, e, doğru haberin ve doğru analizin merkezi Erdal Şimşek'le Dünya Gündemi kanalına hoş geldiniz. Ve günün genel dünya değerlendirmesini yapacağız. E, bu videomuzda, diğer videolarımızda da detaylı paylaşımları yapacağız. E, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Arkadaşlar bazı videolarımız yani binleri aşıyor ama beğeniler çok düşük. Beğeniler düşük olunca da YouTube zaten kanalımda çok birçok kısıtlama var. E, tavsiye edilenler öne çıkarılan sayfasına e, koymuyor maalesef. Ama beğeni oranı ve abone oranı arttıkça YouTube bunu gösteriyor. E, Türkiye gündeminde bir şey yok. Meclisteki bütçe görüşmeleri var. Görüş, meclis bütçe görüşmeleri bütün dünyada çok kirli, rezil bir şekilde geçer. Çok rezil. O kameraların önünde genel kurul salonunda birbirlerine bağırmalar, hakaretler var ya, ben bunu sadece Türkiye'de değil, Amerikan Kongresi'nde de şahit olduğum, Pakistan parlamentosunda da, e, Afrika'da birçok ülkede çalıştım. Çoğu parlamentoları gözledim. O genel kurul salonundan çıktıkları anda o kapıda böyle sanki can ciğer kuzu sarması, az önce birbirlerine küfreden adamlar değilmiş gibi bakıyorsun ve bir gram onuru, ahlakı, namusu, şerefi ve haysiyeti olan bu manzarada midesi bulanır, tiksinir. O yüzden iç siyaset gerçekten çok iğrenç bir şey. Hırsızlık bile, bakın çok net söylüyorum, hırsızlık bile iç siyasetten daha ahlaklı. Bütün dünyada böyle maalesef. O yüzden zaten dünya kötüye gidiyor. Yani dört mevsim yaşandığı bütün e, canlara yetecek, hatta fazlasıyla gıdaların, ürünlerin, tahıl ürünlerin olduğu bir dünyada insanların neredeyse üçte biri aç. İşte onun sebebi bu ahlaksız, bu rezilliklerden dolayı. İçeride işte medya operasyonları var, uyuşturucu operasyonları. Olacağı budur, çok normal. Ee, ben şaşırmıyorum. İşte yok biri İslamcı kökenden gelme. Ya insan sapıttıktan sonra müşrik lafı, mürtet lafı kim için? Dinden çıkanları veya e, işte e, çok tanrıcı bir e, gönle sahip olanlar için söylüyor. Yani şöyle sokakta e, dolaşan, kendi halinde olan insan için kullanılmayan bir sıfat bu.
Gelmiştir zaten.
Şimdi e, sıradaki haberimiz arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerika Birleşik Devletleri İslam'ı resmen e, düşman ilan etti. E, Ve devlet olarak bu düşmanlığı resmileştirmek için çok hızlı yürüyorlar. Ee, ilk Texas eyaleti yaptı bunu. Ee, hadi dedik köylü bunlar, e, Teksaslar işte. Evet, gerçekten yeryüzünün en kaba saba insanları, siyaseti de öyle. Öyle dediler. Amerikalılar işte bunu yutturmaya çalışıyor. Fakat e, bu sefer kültürel olarak daha yüksek bir eyaletten böyle bir karar geldi. E, Florida'dan. Florida valisi e, Ron DeSantis, e, ülkenin e, önde gelen sivil halklar gruplarından biri olan Amerikan İslam İlişkileri Konseyi'ni yabancı terör örgütü ilan eden kararnameyi imzaladı. Arkadaşlar bu e, Amerikan İslam İlişkileri Konseyi Amerikalı Müslümanların kurduğu bir konsey. Terörle, merörle, Hamas'a veya İhvan-ı Müslim'in hiçbir yerle ilgisi yok. Hatta birçok şeylerin de yani açık söyleyeyim hoşuma gitmiyor. Yani bana göre large davranışları var, large anlayışları var. Ee, ve bu buna bile buna bile tahammül edemeyen e, Amerika, e, çok net söyleyeyim, İslam'a dair her şeyi e, düşman kategorisine koyma, e, koyacaktır. Çünkü Amerika'da evangelist Hristiyanlarla küreselci Hristiyanlar egemen. Özellikle evangelik Hristiyanlar Siyonist kafaya sahipler. Bunlar da kendi işlerinde kavgalar var. Şimdi bir kısmı uyandı. İsa Aleyhisselam'ı Yahudiler öldürdü. İsa Aleyhisselam'ı Yahudiler ihbar etti. Hepsi doğru. Yahudiler bizim peygamberimizi öldürdü. Annesine olmadık işkenceler yaptı. Hepsi doğru. Fakat e, devlet politikasına baktığınızda böyle e, eyalet valisi, eyalet valisi arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde eyaletleri vali idare eder. Yani eyaletin cumhurbaşkanıdır o. Eyalet cumhurbaşkanları tek tek İslam ve İslami kuruluşları teröre, terörist örgüt olarak e, görmeleri ciddi bir skandal. İşte daha önce e, geçen ayda Texas valisi Greg Abbott e, da ilan etmişti. Evet, Amerika e, bir yandan Müslümanlarla gülümsemeye çalışırken öbür yandan Müslümanların dinini, Müslümanların kurumlarını terörist olarak adlandırmaya başladı. Bu, bu arada Amerika'daki bu Amerikan İslam e, şeyi, bu derneğin Amerika'nın yirmi dört eyaletinde şubesi bulunuyor. Sıradaki haberimiz arkadaşlar yine e, Hristiyancı terörle ilgili. Hristiyan terörü e, Hristiyanlık terörü değil, Hristiyancı terör söylüyorum. Kavramlara çok dikkat edelim. Hristiyancı terörü e, bütün dünyada hızla yayılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde devlet düzeyinde gidiyor. Fakat kıta Avrupa'sında devletin resmi politikası olarak gitmiyor. Çünkü kıta Avrupa'sıyla Müslümanlar iç içe, birbirine yapışık durumda. Kıta Avrupa'sı Müslümanlara karşı devlet politikası olarak Hristiyan terörü giderse kendi sınırları dışına çıkamaz. O yüzden Hristiyancı terörü kıta Avrupa'sında, işte Avrupa, e, Kara Avrupa, İngiltere, e, İber Yarımadası'nda, İber'i ayıralım da, yok İber ayıralım, Kuzey Avrupa'da İslam düşmanlığı e, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve e, illegal örgütler üzerinden yapılır. E, en çok Avrupa'da en çok Müslüman nüfusu bulunan ülke olan Almanya'da sadece bu yıl içerisinde üç yüzün üzerinde camiye terörist saldırı yapıldı. üç yüzün üzerinde. En son e, dün gece, e, yani Türkiye saatiyle gece, Alman saatiyle akşam saatlerinde Hannover'de kimliği belirsiz kişiler tarafından iki camiye yönelik saldırı gerçekleştirildi. Bu haberler Türk medyasında yok. Ve saldırıdan sonra e, kaçarken bu teröristler caminin duvarına e, I D F ve İsrail diye yazıp kaçıyorlar. E, I D F biliyorsunuz Siyonistlerin terör örgütünün silahlı kanadı. E, odan terörist örgüt ve tabii İsrail yazıyorlar. Bugünkü İsrail'de Siyonist terörist bir devlettir. Şimdi e, biri e, Milli Görüş, biri de Diyanet'e bağlı merkez camilerine saldırmışlar. Dış cephelerinde böyle slogan e, yazarak e, kaçıp gidiyorlar. E, şimdi burada e, çok net söyleyeyim. E, bu Milli Görüş'ün de Diyanet'in de e, yetkililer demiş bu bir provokasyondur falan. E, bu çok basit. Artık dünyada her sokakta elli tane kamera var. Bu saldıran Hristiyancı teröristlerin yakalan, yakalanıp sorgulanmaları sırasında gerçekten bunlar Hristiyancı terörist mi yoksa Siyonist teröristler mi ortaya çıkar. Ama ben Hristiyancı terörist diyorum. Bizimkiler provokasyon demiş. Ben olay sonuçlanmadan e, provokasyon e, veya e, Hristiyancı, şey, Siyonist teröristler demeye e, pek şey sıcak bakmıyorum. Çünkü biz gazeteciyiz. Olay ortaya çıkmalı. Onun üzerine eğitim vermemiz lazım. E, ciddi bir sorun var. Müslümanlar çok ciddi tehlikede ve Hristiyancı terörist artı terörizm dünyaya e, tehdit eder haddi aştı.
Sıradaki haber arkadaşlar, Avrupa Amerika Birleşik Devletleri hattında. Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri arasında resmen artık soğuk savaş var. Bu Trump'ın son güvenlik şeyle e, Amerika güvenlik paketiyle şey programıyla ilgili değerlendirmede çok net bir şekilde adam e, Amerika Birleşik Devletleri Avrupa yollarını ayırıyor. Şimdi bunu bugün Avrupa Amerika basını da çok net söylüyor. Trump yönetimi ve Avrupa Birliği arasında yaşanan son olayların değerlendirmesine yer veriliyor ve diyor ki iki taraf arasında derin bir kırılma yaşandı. Yeni bir soğuk savaş dönemindeyiz ama bu sefer Avrupalılarla diye e, ilginç yorumları var. Onlar da vaktim olursa uzun bir videoda sizlerle paylaşacağım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Sıradaki haberim, haberden çok yorum ve gözlem arkadaşlar. Şimdi Avrupa Birliği ve Amerika çatışmasının bölgemize yansımasıyla ilgili. Avrupa Birliği ve Amerika arasındaki soğuk savaşın resmen başlaması, daha önce fiilen başlamıştı. Bölgemizdeki Kürtçüleri, Nusayricileri, Dürzileri ve e, Siyonist Şia yayılmacılarına çok ağır darbe vuracak. Neden mi? Çünkü bu terör örgütleri ve bu teröristleri e, hem Batı hem Amerika destekliyordu. Dolayısıyla çifte kavrulmuş haldeydiler. Şimdi o iki güç birbirine şey yaptı, girişti ve Amerika Birleşik Devletleri özellikle bu teröristler ve terör örgütleriyle ilgili desteğini çektiğini ve çekeceğini duyurdu. Ee, Şimdi bu örgütler Avrupa'ya oraya buraya kapı çalıyorlar ve kapılardan ses bulamıyorlar. İşte S D G akıllılık yaptı, gizlice yürüttüğü İsrail ortaklığını resmi aleni etti ve İsrail'e kurtar beni sahip diye sığındı ama İsrail'in kendi başını kaşıyacak tırnağı yok. Ee, yani bu Avrupa ile Amerika arasındaki soğuk savaş Ee, özellikle e, Kürtçüleri, bakın Kürtleri demiyorum, Dürzileri, Nusayrleri, Alevi diyorlar arkadaşlar. Alevilikle ilgileri yok. Nusayrlık ayrı bir dindir. Peygamberleri ayrı. Kitapları bizde Kur'an-ı Kerim var. Onlarda da başka bir kitap var. E, ve onların Allah inancı çok çok farklı. Mesela örnek vereyim. Ha, örnek değil, açık net söyleyeyim. E, şeyden Nusayrlıkta Allah insanın kalıbına giriyor ve her zaman insanlığın içerisinde dolaşıyor. Yani Allah yer, zaman ve mekandan münezzeh değildir. İnsanların arasına e, da insan olarak dolaşıyor. O yüzden e, şeyde Nusayrılıkta bazı insanlar işte e, kutsaldır falan, e, böyle tanrısal özellik veriyorlar. İşte İslam'dan ayrıldıkları, İslam demeyeyim de Şii İsmaili mezhebinden ayrıldıkları için Şii izler de taşırlar. Ama tamamen ayrı bir din. Ee, Şu anda dünyada yaşanılan e, olaylar bunlar. Çok ciddiye alınacak bir şey yok. Venezuela Amerika e, didişmesi devam ediyor. Daha doğrusu Trump eli yükseltmeye çalışıyor. Maduro da geri adım atmıyor. Ya gerilla savaşı ya da Maduro e, Çin'le ilişkilerini bitirecek. Amerika ile ortak olacak. Bakın, Amerika ile ortak olmasın ama Çin'le ilişkisini bitirsin. Çin ve Rusya'nın bir kof olduğu, kağıttan bile değil. Hadi diyelim kağıttan kaplan oldukları çıktı ortaya. Çin dünyanın arkadaşlar, Çin tarihini bilmeyen lütfen konuşmasın. Çin ve Türk tarihini bilmeyen. Sadece Çin değil, Çin dünyanın en sinsi, en ikiyüzlü, yani İranlı mollalar onların yanında delikanlı kalıyor. Bak o kadar. İranlı Siyonist mollalar Çin diplomasisi yanında delikanlı kalıyorlar. İkiyüzlü sahtekar bir devlettir ve sadece çıkar için var olur. Çin'in hiçbir zaman tarihte dostu olmadı. O yüzden Çin bulunduğu yarımadan dışarı çıkamadı. Türkler Çinlerin işte tarih boyunca hep böyle üçte birinden daha azdı. Ama hep Türkler Çinleri tokatladı. Neden? Çünkü hiç dostları yoktu. İşte aşağıda ne Aryanlar, işte ne erken Turan, Turan'dan ayrılan kopanlar e, ve diğer Asya toplulukları hiç bunlara e, bunların yanında yer almadı. Çünkü Çin inanılmaz sinsi bir sömürgecidir. Çin'in dostu yoktur. Çin'in devlet olarak tek dostu kendisidir. E, o yüzden Maduro e, akıllık yaparsa Çin'e verdiği imtiyazların hepsini tek kalemde iptal ediyorum desin. Bakın Trump nasıl yüz seksen derece değişiyor. Ya adamlar ülkeyi işgal edecekler. Bir tek kelime etmedi Çin. İran'ı yerle bir etti Siyonistler. Kendi Siyonist kardeşleri aralarındaki o şey kavgayı kızıştırmak için tek bir kelime konuşmadılar. Rusya'da geçtiğimiz günlerde İran'la ortak bir stratejik anlaşma yaptı ama dedi aman ha bu anlaşmada şey diyor, açık açık hemen anında söyledi Trump anlaşma imzalanırken. Bu dedi birisine saldırı olursa diğer stratejik ortağın onu savunması anlamına gelmez dedi işte. Çin ve Rusya budur arkadaşlar. Ee, bir de e, Çinlilerin şu huyu var. Verdikleri, yani bir yere size borç veriyorlarsa sizi öldürmek üzere veriyorlar. Çin bir yere bir on dolar borç verirse onu bin dolara, o bin dolar olarak geri alır. Kağıt üstünde işte faiziyle birlikte diyelim ki faiz yüzde ikidir. on iki dolar sizde alıyor görünür ama aldığı sizin bin dolarlık enerjinizdir.
Anlaşmalardır, imtiyazlardır, bir sürü şeyler. Örneğin mesela denize kıyısı olan ülkelere e, yaptıkları anlaşmalarda Çin balıkçılarının e, açıklarda avlanmasına izin imtiyazı tanırlar ve gelip orada denizin dibinde ne kadar canlı varsa hepsini silip süpürüp götürüyor çünkü her şeyi yiyorlar. O yüzden Maduro'nun yerine olsam gerçekten Çin'le bütün anlaşmaları iptal ederim. Efendim sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.